Arkadaşlar selamlar, ben Oğuz. Bugün sizlerle dün kaldığımız yerde devam ediyoruz. Nihai serisi çok sevilen geldi. Hadi şimdi gelin ilk maçımıza geçelim. Valla e, bunlara karşı biraz sıkıntı tabii oynayışlar. E, ya aynen reis ya. Hadi oyna be. Çarpma attı. Çarpmalı ne var? Pekka Mekka dört Cürt. Pekka oynuyormuş. Nasip. Nasip. Boş iksirde durduk ama. Ya kararsızlık öldürdü beni ya şu an. Pekka da oynamıyor lan. Bu muhafız Pekka falan mı? O tarz bir şey mi? Bu ne iğrenç deste lan. Bir uçan makine. Bizde de muhafız var. Sorun yok o yüzden. Hmm, koçbaşı sıkıntı işte. Vallahi atacağım. Vuracak her türlü zaten. Hmm, burada atağı sağdan mı yapsak? Hemen alev. Hemen alev. Tamam, başka domuzcuk çıkmaz. Ya ondan da çıkacak. Ah be, kuleye az kitleydim, iyi de hasar. Burada şok birliği ya. Zıplatmayabilirdim de. Kafesi mi feda etsem dedim. Sonra koçbaşı olduğu aklıma geldi. Koçbaşına kullanırız kafesi. Hmm. Neyi var ya bunun? Aynen Pekka'ymış. Pekka'yı kullanırız. Yapacak bir şey yok. Hayır, Pekka muhafız da pahalı kaçmıyor mu ya biraz? Nasıl oynayacağım? Ben normal muhafız oynayamıyorum. dört nokta bir ağırlığı. Tamam. Tamam, onu da tanklayalım. Tamam, sıkıntı yok. Güzeliz. Okey şu an. Yaş cadı için alev topu hazır. Ki atmadı. Attı ama çok geç mi kaldık? Yo, okey ya. Domuzcuyu basacağım burada bu arada. Sola bir varil. Okeydir ya burası. Okey okey, burası okey. Güzel. Haydi tuta tutar. Tertemiz. Tertemiz. Ben de basayım. Şok birliğini tutacağız elimizde. Koçbaşı gelecek bu atak ha. Ben eminim. Yo, Pekka tercih etti arkadan. Tamam iyi. Şok birliği de bölelim. Bir varille kalkanlarını kıralım. Yaş cadı için alev topu hazır. Hala hazır. Burada basılmaz. Kafes.
Bir oklar öyle muhafız. Şok birliği yetişmedi. Yetişmedi. İksirim yetişmedi. Yaşlı için alev. Atmıyor. Sorun yok. Bir makine. Onu atar. Geldi. Şimdi domuzcukla sağa saldıracağım. Ah be, kule şeye gitti ya. Kötü oldu. Bir varil. Vay be diyor. Ne vay be. Bir kafes elinde evrimli koçbaşı var bu arada. Hata yaparsak maç gidici. Ben söyleyeyim. Muhafız atacak onun önüne. Klasik. Evrimli koçbaşını soldan attı. Beni şaşırttı bu arada. Tamam olur. Kafes çok kötü atmama rağmen. Tamam. Domuzcuklarla Pekka'yı oyalayalım. Çünkü atacak kartım kalmadı. Tamam, bir kafes daha. Şok birliğiyle defans sağlayalım. Tamam, soldan yakalıyoruz şu an. Yaşadı Alev. Son yirmi beş saniye. Bravo diyor. Neye bravo diyor? Lan sen de muhafız Pekka oynuyorsun. Allah Allah. Sanki benim yaptığım suç. Sen de kötü deste oynuyorsun. Ben de kötü. Eee? Ee, mi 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 mi. Al sana mi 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 mi. Sanki sen çok namuslu deste oynadın. Biz çok kaba deste oynadık. Sen de muhafız Pekka. Bu ne şimdi? Evrimli koçbaşı muhafız Pekka. Hı? Konuşmak ister misin kameralarımıza? Tamam, şok birliği vererek başlayalım. Bugün üç tane lozla başladık. O bir kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. üç loz bir win şu an. Hmm. Bu maç ne oynuyor adam acaba? Tamam, bir muhafız. Mezarlık kokusu aldım ya da o tarz bir şey oynuyor bence. Şöyle bir güzel bir alev topu atalım ama oraya ya. Tesla'yı da vuralım. Okey yani. Bu alev topu okey. Buzcuyu da aldık. Hızlı bir şey oynuyor adam da. Ne oynuyor? Şu ana kadar bir muhafız buzcu gösterdi. Tesla gösterdi. Hızlı bir şey. Ne olabilir ki? Köstebek tarzı X yayı da olamaz. X yayı olabilir bu arada ya, buzculu. Vallahi olabilir. Bir domuzcuk deneyeyim. Çok mu agresif oldu? Hmm. Okey. Okey. Burası okey.
Tamam. Lan kuleye nasıl vuruyorsun ya? Zamanda attım ben seni. Bir kafes. Şu adamın ne oynadığını hala öğrenemedik bu arada. Buzcu. Hmm, Siyok olsa anlardı ya. Ne oynuyor bu? Buzcu şövalye Tesla'sı var. Roket atmaya başladı. Ben bu arada X Y olduğunu düşünüyorum. Full savunma yapacak. Yani muhafız olduğumuzu anladığı için full şu an roket döndürmeye başladı X Y kurmak yerine. Gibi yorumladım. Buzcu artı Tesla için alev topu hazır. Buzcu gelmedi hala. Tesla geldi. Yalnız Tesla kırılırsa yakalarım ha. Bastım. İyi oyundu. Tesla'sı kırıldı. Bence iyi oyundu burası. Ya ne miyim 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 miyim? Aa. Yalev. Buzcu da gitti. Daha öyle bir şey yok yok. Onaylayan emoji. Ya ben bunun X Y'yi oynadığını düşünüyorum. Maçtan sonra bakarım. Öbür, <laughs> öbür maçta söylerim. Tamam bir kafes. Roket atar şimdi zaten. Tamam ben arkadan çıkayım gene. Sen mimila. Sen mimila. Ben de alev topu var, haberi yok. Ya vardır da <laughs> bayağıdır atıyorum da oyun başından beri. Yani. Yani ben alev topuyla son otuz saniye sen kuleme otuz saniyede roketle alamazsın. Ben bir domuzcuk basayım. Sen Tesla'nı kullan. Bakayım. Nasıl kullanıyorsun? O kulen gitti gitti. Tutamıyor. Savunmayı yapamıyorsun işte. X Y'cı değilsin sen. Beni X Y'cılar yeniyor yeniyor. Sen gerçek bir X Y'cı değilsin. Buraya sahte çıkmışsın sen. Sahte X Y'cı seni. Gerçek olsaydın savunmayı doğru kurardın. Bu arada bakacağız.
Bu arada e, ikinci maçtaki adam X Y'ci değilmiş. Roket döngüsü oynuyormuş. Roket döngüsü oynuyormuş. Adam X Y'ci değilmiş. Çok şaşırdım bu arada buna az önce. Bu ne, Mega Şövalye mi? Ne oynuyorsun sen? Düz Goblin'i kullanan kaç deste var ya? Mega Şövalye var. Başka? Hmm, Beyit. Beyit mi oynuyor direkt? Ama Goblin çetesi kullanmıyor mu onlar ya? Bunu kullanmıyorlardı sanki. Neyse olur olur yeriz yeriz. Bu arada her zaman elimizde varil ya da okları tutacağız bu eşleşmede. Kritik hamle bu. Güçlü madenci. Allah Allah. Binici mi? De binici böyle bir desteğiyle mi oynuyor biniciyi? Binici böyle mi oynanıyor? Böyle destesi mi var binicinin ya? Allah Allah. Neyse kuleye vururuz bir iki buradan. Kafesimiz var. Fake'li attı. Sola doğru attı. Ben yemem. Ben yemem kardeş. Ya reis bir sus artık be. Sus.
Allah Allah. Allah Allah. Konuşup duruyor car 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 car. Al. Oklar. Bir şok birliği. Cız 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 cız. Tamam, onları da tutarlar. Cız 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 cız. Öbür kule de yardım ediyor. Cız cız cız. Tamam. Sağ kule iki dokuz yüze düşmüş. Güzel. Yani bu eşleşmeyi düzgün oynayabilirsek şu an, yani yakalanmazsak o fıçıya falan. Mesela şu an olduğu gibi muhafız basıp fıçı atmazsa şu an okeyiz. Fıçı atarsa vurur çünkü. Tamam, vurmadı. Güzel. Prensesle vurmayı vurdurtmayacağız prensesle de. Makinemizi burada feda ediyoruz. Muhafızlar koşun oğlum. Zınk zınk zınk. Güzel. Binası ne acaba bunun ya? Bina kullandı mı hiç? Tesla'sı mı var? Neyi var acaba bu adamın ya? Burada varili... Aa, varili niye çıkardım elimden? Şimdi bak şey atacak. Kafes yetişmedi. Şok birliği. Roket mi? Yok artık. Adam roket döndürmeye başladı. Ee, sıkıntılı günler bizi bekliyor. Bir muhafız. Elimizde oklar var zaten. Sorun yok. Roket attığı için bu arada çıkıyorum. Bu gene bu da savunmaya atacak ki öbür adam gibi. Ama işte aa, topu varmış. Tam bir uçan makine. Oklarım hazır. Ya okları kaçırdım değil mi? Ben rezil bir adamım. Tamam. Bir kraliyet domuzcukları soldan. Özelliği de basamaz artık. Çok iyi. Tamam. Elimizde varilimiz var. Şöyle bir alev ya. Basacağım onu. Tamam güzel. Bayağı iyi sağlam vurduk. Tamam bir varil sola. Sağ oklar. Tamam ya bir şey çıkmaz buradan. Tamam güzel. Zaten orada çok da birliği var ya. Kuleye kilitlenemez ki. Arkadan yine muhafız basmaya başlayayım ben. Muhafız geliyor. Vurdurtacağım bu arada bunu. Çünkü atak kuramam öbür türlü. Bir iki tane vurdu. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bir alev kuleyle beraber. Güzel. Tamam. Varilimiz var. Sorun yok. Topu kırılacağı için e, muhtemel yenildi şu an adam. İyi oyundu diyelim. Öyle topunu kırdırtmayacaksın işte. Onaylama emojimizi attık. Yani adamın adı Hog Rider. Ee, ne oynuyor olabilir ki? Bilemedim valla. Bir şok birliği bölerek başlayalım. Bol şans diyelim. Lan! Hog Rider da adın senin. Bol şans diyelim. Kalp atalım. Adam iyi çıktı. İnsaflı çıktı. Bu ne? Hani Hog Rider isim Hog Rider'dın senin. Sen niye domuz binici oynamıyor? Önüne buz golemi atacak bir tane bir tarafın. At. Atmazsan atma. Ben de muhafızı yapıştırırım o zaman. Bir de uçan makine.
Zaten sa- solda muhafız kalmadı ki. Aa, ben anlamadım. İksir toplayıcı dikebilir bu arada. Avcısı da var. O, o şeyi destesini oynuyor. Tamam, bu yeni çıkan üç silahşör şey muhabbeti destesini oynuyor. Tamam, sorun yok ya, bir kafes ortalığı. Zaten avcı vuramaz. Kraliyet hayaleti de kafes halleder onu ya diye düşünüyorum. Tamam, güzel güzel. Onu bir de tutmak için iksir harcayacak. Şimdi burada elzem noktalar. üç silahşöre karşı. Arkadan basacak iki x'te full. Bir tarafa alev topu barbar variliyle alırız. Öbür tarafa ama nasıl savunacağız? Hiç kuleye vursun istemiyorum bu arada, o yüzden böyle yapıyorum. Alev topu varille atıyorum. Şimdi üç silahşör basacak arkadan. Alev topu varilimiz çıktı için. <laughs> İkimiz de kuleye dokunamamışız da. Muhafızı tutmak mecburiyetindeyim. Çünkü adamın üç silahşörü geliyor üstüme. Direkt kafalarına. Bak tak. Yoksa savunamayız bunu. Yani iki x'te falan bayağı zorlayacak bu arada bu hamleler bizi. Bu arada burada sola attı avcıyı. Soldan girmeyi deneyeceğim. Risk aldım. Deneyeceğim. Varil attı olsun. Gene hasar vereceğimize eminim sol tarafa. Güzel. Şöyle bir uzak kafes atsam avcı görür mü? Oğlum çok iyi kafes be. Sol kule bin yüze kadar düştü. De bunun bir kuleyi almamız lazım. Yavaştan geliyor onun vakitleri. Tam bir alev. Solu rahat tutarız. Sol direkt bir varil yetiyor şu an. Şok birliğini bölelim ama yüz yine de. Bir tane vurur musun ya ona? Vurdu, çok güzel. Tamam, hepsini yere düşürdüm. Güzel bir varil. Tamam, sağ solu solu tutarsak okeyiz şu an. Rahatlayacağız. Tamam. Uçan makineyi feda ettim burada. Sorun yok. Feda gitsin, o gitsin. Sorun yok.
Okeyiz burada. Tamam, alev topu yetişir. Bir kafes. Kraliyet hayaleti için. Tamam, okey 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 okey. Sorun yok, burada satmamamız lazım. Basarsa direkt gireceğim. Ya yakın bastı da o gene de girdim bu arada. Biraz vurursa okeyim. Şu an yetmiyor bu arada. Şey yapmamız lazım. Ee, alev oklar e, yetmiyor. Tam bir alev. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Bir oklar. üç yüz on yedi hala yetmiyor. Kafes şart burada. Domuzcuk basacak. Ya da ben basarım.
Ee, bu arada yenemezsek kaybettik şu an. Nice! Nice lan. Nice lan. Vallahi elimde hiçbir şey yoktu bu arada. bin altı yüz altmış kurdele çıktık arkadaşlar. Şöyle gelin, sıralama biraz tabii artmış dünden beri oynamadığımız için. Ee, şuradayım, kendimi gördüm. Ben düşmüştüm komple bu arada. Şimdi dokuz yüz elli dörde geri çıktık. Sorun yok. Güzel sıralamamız. Şöyle maçları da şu şekilde göstereyim ben size. İlk bu arada üç maçı kaybederek başladım şurada. Tazıcı ile bin altı yüz otuz beşte bırakmıştım dün. Tazıcı ile başladık. Bir kayıp. Kraliyet Devi'ni yenerdim. Kötü oynadım. Kayıp. Şurada mezarlıkçıyı yakalandım. Kayıp. Sonra başladık. Win, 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 win. dört win'de gene sıralamadayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımız çok hızlı büyümeye başladı. Ben de anlamadım. Vallahi çok fazla yeni gelen izleyici olmuş. Bazıları bana noob diyor. Bazıları iyisin abi diyor. Bazıları devam et abi diyor. Bazıları çok seviyorum abi seni diyor. Bazıları beni hatırladın mı diyor. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.